Amerika ile Avrupa'nın aslında burada en büyük sıkıntısı sağlık sistemlerinin çökmesi ya da çöküyor olması. Şöyle örnek verecek olursak salgının şu an için merkez üssü Amerika Birleşik Devletleri oldu ve Amerika'da da en büyük darbeyi New York eyaleti ve New York kenti almış oldu. New York'un sembollerinden Central Park Sahra Hastanesi'ne çevrildi. Oralara çadırlar kuruldu ve artık orası hastane olarak işletiliyor şu an için. Ve öte taraftan yine Manhattan'da çok büyük sergi sarayları da yine Sahra Hastanesi'ne dönüştürüldü. Bir de tabii ki askeri savaş gemisi olup da hastane gemisine çevrilen savaş gemileri var. Onlar da yine New York'ta faaliyete geçirildiler. Sadece hastane yetersizliği de değil. Yani koronavirüs salgını ile birlikte hayatlarını kaybedenler için morglarda da yer kalmamış durumda. Bunu daha önce biz Irak'taki saldırılarda görürdük, Suriye'deki saldırılarda görürdük. Morglar dolardı, morglar kalmazdı. İnsanlar sokak ortalarına yatırılırdı cansız bedenleri. İşte şimdi aynısı Avrupa'da ve Amerika'da oluyor. Amerika'da kamyonların, tırların dorselerine, kasalarına buzlar konuluyor ve oralar artık morg olarak kullanılıyor. Bir de tabii ki tıbbi ekipman yetersizliği. Maske bulunamıyor mesela birçok ülkede, birçok Avrupa ülkesi ve Amerika'da. Amerika Başkanı Trump maske bulamazsanız şal takın diye uyarılarda bulunuyor ya da alternatif çözümler üretmeye çalışıyor. Avrupa'ya bakacak olursak orada da yine sağlık sisteminin birçok ülkede çöktüğünü ya da çökmek üzere olduğunu yine görüyoruz. Özellikle İngiltere'de, Londra'da büyük fuar merkezleri Sahra Hastanesi'ne çevrildi. Öte taraftan sadece aslında bu İngiltere ile sınırlı değil, İspanya'da, Fransa'da, İtalya'da alışveriş merkezlerinin otoparkları dahi askerlerin kurdukları çadırlarla Sahra Hastanesi'ne döndürüldü. Ve hatta buz pisti salonları, spor salonları, işte buz patenli yapılan spor salonları da morg olarak kullanılıyor. Avrupa'da da morglar doldu taştı, yer kalmadı. O yüzden buz pateni yapılan spor salonları da şu an için Avrupa'da birçok şehirde morg olarak kullanılıyor. Ve tabii şuna da dikkat etmekte fayda var. Avrupa'da sağlık sistemi çöküyor. Sağlık sistemiyle birlikte tabii maske bile bulunamazken önce Çinliler gittiler, sonra Rus askerleri Avrupa'ya gitti. Son olarak da Türkiye'den İtalya'ya ve İspanya'ya tıbbi yardım malzemesi gönderildi. Tüm bunlara karşı Türkiye'deki sağlık sisteminin çok şükür yerli yerinde olduğunu görüyoruz. Yoğun bakım üniteleri dahil olmak üzere yatak kapasitesi anlamında hem de tıbbi ekipman anlamında Türkiye'nin Avrupa'daki ülkelere ve hatta Amerika'ya bu anlamda fark attığını, önemli bir fark oluşturduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çok şükür diyoruz tabii ki şu an için ortaya çıkan bu tabloya. Öte taraftan bir de işin ekonomik boyutu var.
Türkiye ne yapıyor? Biz bize yeteriz Türkiye kampanyasıyla kendi bünyesinde maddi sıkıntıları giderecek bir proje, bir kampanya imza attı. Avrupalılar ne yapıyor? Avrupa'da tabii böyle bir sosyal dayanışma kültürü kesinlikle yok. Kimse cebinden kimseye yardım falan yapmaz. O açmış, o fakirmiş, o durumu kötüymüş, o işsizmiş falan diye kimse cebinden kimseye para vermez. Devlet yapıyor. İşte ortada yüz milyarlarca eurodan bahsediliyor. Amerika için yüz milyonlarca dolardan bahsediliyor. Ne yapacak? Devlet o paraları işsiz kalan insanlara, parasız kalan insanlara dağıtacak. Evet, dağıtacak ama misliyle geri alacak. O paraların hiçbir tanesi hibe değil. Bu bir. İkincisi, şu da önemli bir gerçek. Hem Amerika'da hem de Avrupa'da para basılıyor. Merkez bankaları harıl harıl para basıyor. Bunu 2008 krizinde yapmışlardı. Bunun faturasını sonradan çok ödediler. Oradaki yamayı, oradaki deliği yamayla, para basma yamasıyla kapatmayı denemişlerdi. Şimdi o yama da patlamış durumda. Hem Avrupa'da hem Amerika'da bu salgın sonrasında çok ama çok ağır ekonomik kriz bekleniyor. 2008 krizinden çok daha beter. Hatta 1929'daki büyük buhran benzeri ağır bir ekonomik krizle karşı karşıya neredeyse tüm Batı ülkeleri. Türkiye bu anlamda para basmak yerine toplumsal dayanışmayı ön planda tutarak bağış kampanyalarıyla, Biz Bize Yeteriz Türkiye projeleriyle hem para basmanın önüne geçmiş oluyor hem de ortadaki ekonomik sıkıntıların da önünü almış oluyor. Bunun manzarası, bunun ortaya çıkaracağı tablo salgından sonra çok daha net bir şekilde görülecek. Avrupa ve Amerika salgından darbeyi hem sağlık yönünden almış olacaklar hem de ağır ekonomik yönden almış olacaklar. Buna mukabil Türkiye eylemlerini, tedbirlerini, önlemlerini bu şekilde hayata geçirmeye devam ederse salgın sonrası birçok Avrupa Birliği üyesi ülke ve Amerika'nın önünde ekonomik olarak daha büyük kazanımlar elde etmiş olacak.